Bir bedevi gelmiş, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin kabri şerifinin yanı başında durmuş, ellerini açmış. Allah'ım, bu Habibin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, ben senin kulunum, şeytan da senin düşmanındır. Allah'ım, eğer beni affedersen Habibin sevinir, kulun kazanır, düşmanın üzülür. Allah'ım, eğer beni affetmezsen Habibin üzülür, kulun helak olur, düşmanın olan şeytan da sevinir. Allah'ım, sen Habibini üzmekten, kulunu helak etmekten, düşmanını sevindirmekten daha cömertsin. Allah'ım, bu toplumda bir adet vardır ki, asil bir insan vefat ettiğinde onun kabri başında onun kölesi azat edilir. Allah'ım, ben de Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin kabri şerifi başında affımı istiyorum. Ne olur beni affet Allah'ım. Bu duayı arkada dinleyen Hazreti Ömer radıyallahu anh bağıra bağıra hıçkırıklar içerisinde, Allah'ım bu adamın istediği aynı şeyi ben de istiyorum. Adam döner, Hazreti Ömer radıyallahu anh gözyaşları içerisinde görür. Ya Ömer, sen de mi ağlıyorsun? Evet, ben de. Ben de. O da elini açar şöyle dua eder. Allah'ım, bu adamın istediği, arzuladığı, talep ettiği aynı şeyi ben de istiyorum. Allah'ım beni, sevdiklerimi, üzerimde hakkı olanları affet. Gönül ehli, Allah dostu bir zatı muhterem evladına sorar, talebesine sorar. Evladım der, şeytan seninle uğraşırsa ne yaparsın? Efendim, ben de onunla mücadele ederim der. Peki şeytan vazgeçmedi, bir daha sana vesvese vermeye başladı. Ne yaparsın? Efendim, ben yine onunla mücadele ederim. Tekrar sorar, tekrar tekrar aynı cevabı alır. Bu sefer bu gönül insanı o talebesine şöyle bir soru yöneltir. Evladım, bir koyun sürüsünün yanından geçtin. Bu sürünün köpeği sana musallat oldu. Havlamaya başladı. Ne yaparsın? Efendim, onu kendimden vazgeçirinceye kadar onunla uğraşırım. Sen uğraştın, o da havlamaya başladı, havladı, havlamaya devam etti. Ne yaparsın? Efendim, yine uğraşırım onunla. Peki evladım, o köpekle uğraşacağına sürünün sahibinden yardım alsan, yardım dilesen daha iyi olmaz mı?
Evladım, şeytan seninle uğraştığı zaman Allah'tan yardım dile. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeytan size musallat olduğu zaman vesvese vermeye başladığında Eûzu billahi mineşşeytanirracim deyip Allah'tan yardım alırsanız şeytanın belini kırmış olursunuz. Allah şeytanın şerrinden, vesvesesinden, bize musallat olmasından muhafaza buyursun inşallah. Efendimiz buyuruyorlar ki sallallahu aleyhi ve sellem, herkese bir şeytan musallat edilmiş. Sahabe-i kiram, ya Resulallah size de mi? Evet, ama benim şeytanım bana haktan başka bir şey söylemez. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, şeytan sizi dalalete sürüklemek gibi bir gücü yoktur. Sadece size vesvese verir, sizi sapıtır. Evliyaullah'tan, Allah dostlarından bir tanesi kendi şeytanıyla baş başa kalır. O Allah dostu bakar ki o şeytanı çok perişan bir halde, çok zor bir durumda. Ona sorar, ne oldu sana? O da der ki, ben sana geldiğimde kurbanlık hayvan gibiyim. Şimdi bak görüyorsun halimi, serçeye döndüm. Peki nasıl oldu bu? Sen Allahı andıkça, sen Allahu Teala'yı zikrettikçe ben zayıfladım. Onun için her an, her zaman Allah'ı analım. Allah'ımız buyuruyor, Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu zkurullaha zikren kesira. Ey iman edenler, Allah'ı çokça anın. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.